Sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. İyi seyirler. Tamam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Brawl Stars oynayacağız. Bir, ben az oynuyorum yani altı beş bin kupayım. Bugün altı bin kupa olmaya çalışacağım. E, gördüğünüz üzere şu an kupa yolundayım. Ve iki kupam eksik. Geriye gelmişiz herhalde. Bugün bununla oynayacağız. Evet, şimdi e, elmas kapmacada e, şöyle elmas kapmaca seçelim. Ha, bu arada arkadaşlar böyle bot musun oğlum, nasıl oynuyorsun demeyin. Siz bir kere kendinize bakın. Bir de e, şöyle bir şey var. E, eğer bir bot musun falan derseniz arkadaşlar, siz ben kendim noob olabilirim ya da pro olabilirim. Hiç saymıyorum. Yani pro'ysan noob'san fark etmiyor işte demin yani öyle sen pro'sun da noob'sun demin. N P C oluyorsun sonra ya. Allah'ım. Da neyse ben on niye buradayım? Brock'u seçti. Tamam, hep evet, maça gidelim. Bot musun falan demeyin arkadaşlar, ayıp oluyor. Sonra bakıyorum hesaba, sizin bot musunuz diyeceğim. Atarsanız bakalım diyor. Ya abi Edgar ne demek ya? Tamam, aldık. Ama daha oynayışımı görmediniz. Onu yani say bilmiyorum. Şu rüzgar sayesinde bir kapanıp durmasa şu kapıda. Evet, şunu işaret alalım. Çünkü efsane bir süper enerjisi verecek de. Hayır ya. Lola ne yapıyorsun Lola? Barley alsana onu. Barley N P C. A F K daha doğrusu. E şu Edgar'ı öldür. Lola öldür. Lola ne yapıyorsun da? Neyse kendini feda etti ya en azından. Tamam, şunu öldürelim bunları. Yeter oğlum da. Ya şu Edgar Reis var ya. Emi. Çok yani şey ya. Gıcık. Çıkın gidin lan. Aa bak yine ultisini attı. Ya ben bu Edgar'a ne yapayım ya? Abi çiçek koymuş. Toksik karakterle oynuyor bir de hani. Bak kesin üstüme ben şu Edgar'ı öldüreceğim. Hiç sıkmayın. Bizim Lola ne yapıyor? Bak yine öldüm ya. Bu Barley de bir şey yapmıyor herhalde ben gördüğüm kadarıyla.
Al işte. Oğlum. Vur, bas bir tane. Ölsün. Vur vur. Tamam. Alın yükleri. Geriye çekil. Barley çekilsin ya da Lola. İkinizden birisi. Lola hayır.
Gotta flex.
Garflex. Ananı. Hayır ya. Hayır ya. Barley nasıl öldün sen ya?
Don't do that. I was lagging. It's time to level up.
Ya oğlum ne yapacağım ben buradan şimdi?
You gotta be kidding.
Ya oynayamıyorlar. Bizim takıma bak ya.
I was lagging.
Adamın taşına bak, bizim bizim taşa bak ya. Ya bu arada küfür anlamı çok güzel. Ya.
You got wrecked.
Abi ya. Bu arada biraz sesim kız gibi geldi. En çok bizim takımda da en çok öldüren benim. En çok ölen de benim zaten. Abi bu buraya ben ne alabilirim ki başka? Yani en fazla ne alabilirim? Ee, Edgar alabilirim. Mortis alabilirim. Nereden bilebilirsin? Max alabilirim. Edgar aldım.
Whatever. I could do this if I wanted to.
Hiçbir şey almamışız. Zaten <laughs> darbe şey yapıyoruz. Ee, şimdi oynayacağız. Diğerlerinde artık şey çift hesaplaşma ya da tek hesaplaşma işte oynarız.
I can't believe I have to do this.
Arda ve İsfail mi? İsrafil. He.
Touch the stuff. Eh.
İşlerinden geçtik adamı.
I low-key want to win this game.
Bu sefer ben öldüreceğim yani. O Piper, Piper öldürebilir. Hayır Laz hadi. Ya Laz eli nereden? Aa,
Uh, back on the grind.
abi şu görevleri bitireceğim ya. Nasıl bitireceğim? En fazla ölürüz yani. Tamam.
Ew!
O öleceğim öleceğim. Sumo. Wow. Ateşleri de çok değişik yani öyle.
C E O of Brawl Stars.
İsrafil mi yazıyor? İsrail mi? Sakın öyle bir şey yapayım dedim. Evet. Kimmiş bu da? Aa, onun içinden geçtik.
I'm lagging.
Hayır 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 Allah'ım.
I low-key want to win this game.
Evet, maç bitti, artık kazandık. Evet, sekiz kupa aldık. Baka, bakalım şimdi olduk mu? Evet, altı bin kupa olduk. Gördüğünüz üzere. Şimdi ben burada bir daha oynayalım. Mega kumbara mı gelmiş bu arada? <laughs> Fark etmemişim. Harita rastgele mod falan. Hemen bu görevleri bitireceğim de. Nasıl bitireceğim? Yani bir on beş saat sürecek yani eminim. Süper adam Hüseyin Karizma.
Uh, back on the grind.
Ya, neyse zaten çok çekmeye de gerek yok yani. Edgar geldi mi? O ön Lily gelmiş. Bir de El Primo. Diğeri de.
I'm lagging.
Abo hayır, Lily gelebilir. Cordelius'un nerede lan Cordelius'un?
Great, now everyone.
Diğeri de Amber'miş. Amber yani biraz sıkıntılı ya. Ben bunları öldürürüm ya. Git lan, ultiye bas. Lan nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
This is so lame. Whatever. I'm lagging.
Ya ulti boşuna gitti ya. Bu Brawl Stars o tam ölüyorsun, tamam mı? Sonra ultiye basıyorsun, ultin gidiyor.
I could do this if I wanted to.
Bende o çok yaşanıyor ya. Ha, şimdi yaşanmadı.
Leave me alone.
Oo. Hayır, Lily'nin ultisi var, gördüm az önce. El Primo'nun da var. El Primo. Ben şunu bir öldüreyim hele.
Leave me alone.
İyi Brawl Stars. Amber ne yaptı Amber? Evet. Edgar'la bayağı bir kişi öldürdük. Ve Edgar'la on üçüncü kademe olduk. Elmas yapabiliriz belki. Nerede bileyim. Şu elmas kapmacada üç maç daha oynayalım hemen hızlıca. Baz alacaktım. Ya da Crow falan. Alacaktım, öyle oynayacaktım. Da. İlahi.
This is so lame.
Tamam, bu arada müzik kapalı, ben de bilmiyorum. Evet, şimdi kapattım. Evet, ses çok fazla gelmesin diye. Aa, Frank Reis var.
Don't touch the scar.
Atkımı dokunma dedi bu arada Edgar. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Takımı kullanabiliyorum şu an. Hani gidemiyorum ki, alt üstten vuruyorlar. Oo. Hop. See you Brawl Stars. See you Brawl Stars. Bu arada boşuna sıktım tüm mermiyi. Oo. En fazlası bende şu an. Oğlum sen hayırdır lan? Hayır, hayır öleceğim. Hayır, yardım et. Ya ne yaptın Poco? Ben orada değildim. Bu arada Sprout'u niye alsın ki bir insan? Ya çok yani gıcık bir şey. Zaten sevmiyorum. Ya abi a, niye gitmiyorum ben de diyorum. Sen kimsin lan? Ya bak ben oradan vuruyor. Sen hayırdır lan? Kaçıyorum ben. İyi, son anda kaçtım şu an. Hayır ya, nasıl ölebildi? Poco onu alabilirsen sevineceğim. Sen kimsin lan? Oh. Ben şu an güç puanı toplamaya çalışıyorum. Bekle şunu öldürelim. Oyuna konsantre konsantre olmak için de sessiz kalıyorum bazen. Eskiden bunu yapıyorum ben, şimdi bazen de, de yapıyorum.
I low-key want to win this game.
Hayır, şimdi iki maç derken Edgar'ın rütbesi şey oldu. Hızlı maç yapalım ki yani diğerlerinde kalsın yani. Ne, ne kadar yapabilir ki zaten.
Back on the grind.
Obo. Mortis'e bak sen. Adam bana tek attı la. Neyse ben de onu öldürdüm zaten. Şey, Poco'nu öldürdü zaten. Abi hepsi uzaktan ya bak. Bu Mortis çok toksik ya. Ha, sinir bozucu oynuyor.
Do this if I wanted to.
On the grind.
Hayırdır lan sen Mortis?
Lol.
Gortis oldun mu? Alsana güç yüklerini, neden almıyorsun?
Big yikes.
Mortis yardım et. O son anda kurtulduk. Bella'ya bak. Bella'nın böyle adı mı oluyor? M sandım bu arada boştan Mortis'i. Enayi tüm ultisini boş harcadı. Ben de öleceğim. Hayır. Mortis sayesinde öldüm ya. Poco öldürür diye düşünüyorum.
Lame.
Poco öldüremez ki. Poco zaten güçsüz. Salak. Bak şu Rico çok oluyor. Koş koş, ben kaçıyorum arkadaşlar. Sağ ol Poco kardeş. Can bastığın için.
Leave me alone.
Abi Mortis geldi yine. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Maç bitti.
I don't want to win this game.
Evet, son kez şöyle bir oynayalım. Hadi la. Kalbime yatıyor. Ay, kalbime yatıyor. Bin arabamı, bin arabamı.
I could do this if I wanted to.
Son kez şurada bir maç yapalım, sonra kapatalım. Çünkü yani daha çok şeyimiz var. Kısa olsun, ben hemen bu maçı bitirip diğer göreve geçeyim. Evet, şu an kazanıyoruz. Bu görev e, bitsin, sonra diğer göreve geçeceğiz hemen uzatmadan. Evet, şimdi e, görev bitti.
Whatever.
Şimdi Edgar'daki o rütbe sayısı açılan şu yedi yüz elli altını alalım. Kara Edgar maskeli. Kara maskeli Edgar. Bir de e, şuradan şey açıldı. Bir kere yüksel. E, Star Hediyesi açacağız. Destansı gizemli olsaydım bari ya kardeşim. E, şimdi diğer görevi hemen açılıp yap. Evet, şimdi aşamalı oynayacağız. Diğerini de artık yani ne yaparız biliriz. Birkaç kere aşamalı oynayalım, sonra video sonlandıralım. Çünkü çok uzun oldu bence. Evet, nasıl oynuyoruz? Şey, bu arada patron biziz şu an. Evet, şu an elmas kapmaca buraya nereye gider? Oyna sen. Ben buraya ne alabilirim? Hayır, ben buraya bir mi alayım? Sen kalsın hadi. Ben ben değil iyi iyi kardeşim, hadi gidelim.
Evet, bir dakika, hemen hemen şunları bir izleyelim. Sonra komik olan yerleri göstereyim. Evet, başladık.
I am a creature of the night.
Şimdi evet, şöyle gidelim. Öldük la. Evet, şimdi gidelim. Evet, şunu da öldürelim. Bunu da şöyle vuralım. Hayır ya. Evet, hemen bir oğlum ne oluyor oğlum? Hemen şunu bir bitir. Yey, kazandık dostum. Üçüncü kademeye olacak. Bu arada görevi yapıldı biraz. Şimdi diğerine geçelim. Evet, şu an diğerindeyiz. Ee, gördüğünüz üzere şu an burada e, gör, şey yapılıyor. Biti, yani video sonlandırıldı arkadaşlar. Niye, ne diyorum ben de bilmiyorum. Video bu kadardı arkadaşlar ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağda solda e, video ne yok işte işte. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir iki like geldiğinde devamını çekerim. E, hadi bay bay. Burada çok takıldım.